Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Game Mode'dan Furkan Yavaş. Bugün bir misafirimiz var. Point Blank serisinden Gökhan Özdeniz burada. Merhaba da Gökhan.
Merhaba arkadaşlar.
İlk Gökhan, bugün ne geçecektik değil mi?
Evet arkadaşlar, Point Blank adlı oyunumuzda nasıl ne eklenir onu yapacağız arkadaşlar. Ama biz mobili kullanacağız.
Ha.
Mobil ödeme yapacağız. Yani hemen geçelim, biz önceden girmiştik zaten.
Hemen geçelim. Evet arkadaşlar.
Hesabınıza girdiniz mi tamam diyeceksiniz.
Şurada bir şey diyor.
E-posta şifre diyor. Oraya tıklayın.
Aynen.
E- Enter'layın işte arkadaşlar. Sonra N G istiyorum deyin arkadaşlar.
Hemen şurada T L olarak var. Biz Apple Apple var. Biz bunları seçmedik. Mobil olarak arkadaşlar. Telefondan yani. Devam diyoruz. Biz dokuz T L'lik yapalım değil mi Gökhan?
Evet arkadaşlar, dokuz yapalım. O daha iyi yani şimdi.
Evet, hemen devam diyelim. Hıp hızlı.
Gördüğünüz gibi telefon numarası istiyor.
Hemen Gökhan at.
Hemen kafadan atayım arkadaşlar.
At. Kapat. İnşallah olur. on beş yap. Ha tamam.
Devam ne?
Oha oldu.
Oldu arkadaşlar, yine tuttu.
Tuttu. Tuttu. Arkadaşlar biz bunu dört beş kere denemiştik.
Ama şimdi sadece tuttu. Herhalde bir harfi yanlış yaptık. Rakamı yani.
Olmamıştı ama nasıl olursa oldu işte. Hemen aynen.
Boş verin, oldu ya oldu.
Son üç iki dakika kaldığında arkadaşlar biz bunu olmayacağınızı tahmin ettiğimiz için arkadaşlar. Arkadaş tabi akıllı çıkar o zaman. Kabul etmez. İşte ondan üç iki dakika kaldığında videoyu durdurmak zorunda, kapatmak zorunda kalacağız. Hemen bir iki dakika bekleyelim arkadaşlar. Ee, dolak süre bite koysun. Evet arkadaşlar. Şu an videoyu beğendiyseniz ben çok like atacağınızı düşünüyorum. Şu an beş bin like gelmesi <laughs> lazım. <laughs> Attım kafadan da on yirmi like, otuz kırk like, elli like. İşte. Evet arkadaşlar, ben Game of Game of abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gökhan, bir söyleyeceğim bir şey var mı?
Evet arkadaşlar, benim de var. Benim de kendi hesabım var. Söyleyeyim adını. Aslında benimkini hemen yazınca orada çıkmıyor ne olacağı. Ben şimdi söyleyeyim size. Buz çatalı yazacaksınız arkadaşlar. Buz çatalı yazdıktan sonra da üçüncü sıradaki videoyu görüp abone olun diyeceksiniz arkadaşlar. Ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Kaç abone var?
Allah, benim yeni açtığım için bir iki tane var galiba.
Oha oğlum senin çok az lan. Benim, bende dört tane abone var.
Olsun arkadaşlar, hepsini abone ol abone olacağım.
<laughs> Dur bakalım bakalım ne kadar kalmış.
Aynen arkadaşlar.
Hemen çıkıp üç dakika.
üç dakika beş saniye mi attım kafadan ama beş saniye kaldı arkadaşlar.
Ee, Evet.
Bu bittikten sonra hiç uğraşmayacağız zaten, hemen kapa gitsin.
Evet. Zaten adam kap, kap evet yazması. Bak cep telefonunuzda bak hocam burada bir şey yazıyor ya. Cep
Evet, cep telefonunuza onay mesajı.
cep telefonu dur ben okuyayım. Cep telefonunuzda onay mesajı gönderilmiştir. Mesajın sorunuz sorununuz bir <laughs> şekilde ulaşması için telefonunuzu açık tutunuz. Telefonunuzda gelen mesaj evet. Arkadaşlar evet yazıyoruz bak. Değil mi Gökhan? Evet.
Evet arkadaşlar.
Yazarak cevap, cevaplayınız. İşlem tamamlan, tamamlanana kadar lütfen bu ekranı kapatmayınız. Arkadaşlar işlem tamamlanana kadar kapatırsanız iptal oluyor değil mi?
Evet arkadaşlar ve çarınız açık olmayacak. Yani çarınız açık olursa N G boşa gider. Para üf. Boşa gitmiş olur yani.
Uçar.
Uçar. Furkan dediği gibi.
Buharlaşır. Evet arkadaşlar.
Yani çarınız açık olmayacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu adam çok akıllı birisi herhalde. Evet.
Mala teki. <laughs>
Şaka şaka. Çok akıllı birisi çünkü kabul etmedi. Değil mi Gökhan?
Evet, bir, bir dakika kaldı gördüğünüz gibi. Etmez zaten.
Evet.
Biz video işi
Şansımız deneyelim mi lan?
deneyelim hadi bakalım ya. Belki eder.
Belki eder evet.
Biz duralım konuşalım işte arkadaşlar. Ve abone olmayı yeniden söylüyoruz.
Evet.
Abone olmayı sakın unutmayın. Söyleyeyim, buz çatalı yazacaksınız arkadaşlar. Buz çatalı yazdıktan sonra üçüncü sıradaki şeye gireceksiniz. Videoya tıklayacaksınız. dört dakika olacak galiba arkadaşlar. Ona tıkladıktan sonra da abone olun diyeceksiniz. Eğer olmazsa Çeytak dürbünlü Python yazıp enterlayıp birinci sıradakine tıklayın ve abone olun diyeceksiniz arkadaşlar. Ve beğenmeyi de unutmayın.
Aynen.
Yorumunuz da iyi olsun inşallah.
Aynen. Arkadaşlar Gökhan dediği gibi beğenmeyi unutmayın. Benimki de Game World, tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. Benimkinin resmi yok. Aboneler yanda yazıyor zaten arkadaşlar. dört abone var arkadaşlar. İşte elinde bir tane pankart tutan bir tane çocuk var. Yeşilli bir şey. dört videom var. dört abonem var işte. Game World.
Seninki de fazla değilmiş ama Furkan.
Ne fazla demiş.
Abonen çok mu fazla? Yüz mü değil mi oğlum?
<laughs> Ya senden iki <laughs> tane fazla.
Aradıysan olsun.
otuz yedi saniye, otuz altı, otuz beş.
Etmez bence arkadaşlar. Ben kapatalım diyorum ama sana kaldı Furkan.
Aynen.
Sen bilirsin.
otuz bir, otuz saniye.
otuz bir.
otuz saniye.
O saniye.
yirmi altı, yirmi dört, yirmi üç. Evet arkadaşlar.
Biz bu arada arkadaşlar tiyatro kulübündeyiz. Bunu da söylemeyi unutmayalım.
Evet.
Biz tiyatroda çalışıyoruz. Ondan böyle wow, wow yapabiliriz.
<laughs> Komiyiz.
<laughs>
Arkadaşlar arasında da böyleyiz.
Görmeniz lazım. Okulda bir yaptık.
Bu
Furkan arkadaşım en çok alkışı ve en çok gülen o oldu arkadaşlar. İnanılmaz bir şey.
bir.
Facebook, Facebook sayfamızdan da şu an iptal oldu biliyoruz.
Evet.
Facebook sayfamızdan da arkadaşlar Ayazkent İrfan Kırdar. Kırdar var mıydı?
İrfan Kırdar, evet.
İrfan Kırdar yazıp tiyatro kulübü ona gruba belki isterseniz. Benim adım Gökhan Özdeniz.
Benim.
Facebook'ta fotoğraflarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Benim de Furkan Yavaş. Benim de Furkan Yavaş. Arkadaşlar şimdi Can Hoca tanıyorsunuzdur belki. Arka sokaklarda oynamıştı hakim.
A- Evet arkadaşlar.
Bizi o tiyatroya alıştırdı değil mi Gökhan?
Evet arkadaşlar, o bizim tiyatro öğretmenimiz. Biz bir köyde oturuyoruz daha doğrusu. Biz şehir falan değiliz yani. Şu an <laughs> ne köylü çocuğu.
Köylü çocuğu. <laughs> İşte neyse arkadaş kabul etmedi.
Ha.
Yapacak bir şey yok ya.
Akıllına tekimiş yani.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gökhan söylemek istediğin bir şey var mı?
Ve en son söylüyorum, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi tıklayın arkadaşlar. Ama beğenin arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. <laughs> Hadi görüşürüz.